Selam aşkolar. Bugün Karasu Maden Deresi'ne gidiyoruz. Siz de dedim yanımda getireyim. Aslında ben demedim. Annem dedi ki yol çok güzel, yolu çeksene. Ben de şöyle küçük bir vlog yapayım dedim. Çok uzun sürmez muhtemelen. Azıcık etrafı göstereceğim. Burayı çok seviyorum. Bakın Karasu benim dünyada en sevdiğim yerlerden biri. Ve e, yeşillik, hani çok fazla insanın geldiği bir yer değil. Yine kalabalık ama biraz daha az keşfedilmiş bir yer olduğu için hala kendi halkı var, işte yeşilliğini koruyor, doğal alanını koruyor ve gezecek yerleri var. Ben de çok seviyorum. Şimdi etrafı size göstereceğim biraz. Şimdi bu Maden Deresi'nin iki farklı yeri var dostlar. Bir e, alabalık tesisinin olduğu yer, oradan şelaleye gidiliyor. E, piknik yaptıkları bir kısım var. Burada insanların tarlaları var. Ekin yapıyorlar, satıyorlar. Piknik kısmı da çok güzel ama ben şelalenin olduğu kısmı daha çok seviyorum ve çıkılıyorsa şelaleye gitmek istiyorum. Sizi de birlikte götüreceğim. Göreceğiz bakalım ne hale gelmiş. Bir yıldır gitmedik. Böyle bakın fındık ağaçlarının, dağların, taşların arasında akan ırmak var. Oraları da çekeceğim, henüz gelmedik ama e, genel olarak gerçekten yeşillikler içinde ve su sesleriyle keyif sürebileceğiniz, gezebileceğiniz bir yer. Bakın kalabalık arabalar var bayağı. Ben aslında bu kadar kalabalık görmeyi beklemiyordum. Bu videoyu çekerken halihazırda bayramdayız. Bayramınız kutlu olsun. Buradan tekrar onu da söyleyeyim. Ee, geçen yıl o haliyle gördükten sonra yine kalabalık olmasını beklemiyordum ama sanırım kalabalık olacak. Karasu kumuyla tozuyla bilinir dostlar bu arada. Ee, yine arabalar ilerledikçe kumlar, tozlar, çakıllar <laughs> üzerimize doğru ilerliyor. Böyle. Bu şelale şelale diye bahsettiğim yerde normalde akmıyor, tamam mı? Hani her gittiğimizde kuru oluyor. Sadece bir kere akarken denk geldim o şelaleye. Hep beraber. <laughs> Sadece bir kere akarken denk geldim. Onun dışında her gittiğimizde kuru ama altındaki o gölet gibi hani şelalenin aktığı yer var ya. Orada hep insanlar suya giriyordu. Ve yağmur yağınca azıyor şelale. İki gün önce de yağmur yağmıştı. Bilmiyorum, belki akıyordur. Akmıyorsa da orada yürüyeceğiz artık. Bakın dere şuradan geliyor. Buranın ucu böyle gidiyor gidiyor yukarı çıkıyor. Orada şelale var. Bu arada benim hayatta en sevdiğim şeylerden biri şu yolların üzerine iki taraflı hani böyle ağaçlar geliyor ya, aynı buradaki gibi. Bayılıyorum ya, arasından da güneş sızıyor. Çok güzel. Tam böyle korku filmi çekilecek yer karanlıkta. Ha. Koca koca ağaçlara bakın. Çok güzel. Bu arada sağlı sollu her yere bir şeyler yapmışlar. Bungalovlar, mesire alanları, kahvaltı alanları vesaire. Ama asıl nokta burası. Bu yolun sonuna kadar gittiğinizden emin olmanız lazım. Gerçek güzelliği görmek istiyorsanız. Yıllardır bomboş olan yıkık dönük terk edilmiş binayı gördüğümüzde her zaman doğru yolda olduğumuzu biliyoruz.
Geldik şimdi buranın otoparkı da paralı olmuş. Millet bayramda herkes akın etti diye normalde ücretsizdi burası. Şöyle park ettik buraya. Şimdi içeri doğru geçeceğiz şu taraftan. Eskiden şuralarda alabalık olurdu. Neyse ki ben vejetaryenim ve artık alabalık satmıyorlar. Burada da eskiden sandalyeler oluyordu şuralardan falan. Çay servisleri falan oluyordu. Bayağı işletiyorlardı ama selden sonra buralar durdu. Şimdi şelaleye gideceğiz biz bu yoldan böyle. Eskiden dediğim gibi burası alabalık tesisiydi şu arkamda gördüğünüz yer. Her yer masa doluydu. O aşağıdaki e, şelalenin uzantısı olan dereden şelaleye doğru çıkıyorduk. Yukarıda mağaralar vardı. Böyle çok fazla mağaralara gitmiyorlar çünkü yürümek çok zor ve içi bomboş. Saçma sapan yarasalar falan geçiyordu içinden, daracık bir yer. Biz çıkmıştık ya, ben buranın her nimetinden yararlanmıştım. Ama az önce alabalıkçı abiyle konuştuk. Tekrar işletmeyi düşünüyormuş burayı ama bayramdan sonraya kaldı. Muhtemelen bu yaz olmaz. Seneye umarım toparlayabilirler. O da bu konuda biraz üzgündü. Şimdi geçimini otoparktan falan sağlıyor işte. Buraya gelen insanlar da tuvalettir, muvalettir, o tarz şeylerden geçimini sağlıyor muhtemelen. Ee, bakın şu, şu arkamda gördüğünüz yerler var ya, şu turuncu. Oralar su, ne denir ona bilmiyorum. Su konteyneri gibi düşünebilirsiniz. Balıklar oluyordu onun içinde. Yukarıdan böyle su akışı oluyordu falan. Nasıl tarif edeceğimi bilemedim ama hep dolu olurdu içleri falan. İçleri boşalmış. Aşağıda artık hiçbir yerde sandalyeler falan yok. Buranın e, bir beş yıl önceki halini görmenizi çok isterdim. Çok güzeldi. Buraya geliyorsanız bence terlik ya da böyle arkası bağlı sandalet, suda yürüyebileceğiniz bir şey giyin. E, çünkü bayağı yürüyorsunuz ve yarısı çamurlu suda <laughs> oluyor. İşte çok keyifli bir doğa trekkingi resmen. Doğal alanda yürüyüşe çıktık. Burada normalde tepede böğürtlenler de oluyor. Varsa toplarken çekerim onları da. Suya giriyordu insanlar. Ben çamurlu olacağını düşünüp mayomu giymedim. Keşke giyseymişim. Neyse olsun. Denize giriyorum zaten, bir şey olmaz. Suya sokuldu. Aa, bakın kardigan şeyim. Brezilya'dan Karasulara geldi. Çok güzel. Görüyor musunuz? Ne güzel küçük küçük akıyor. Ama şelale bu değil tabii ki. Bu sadece şöyle hafif akıyor yani. Bakın böyle aşağı yukarı yarım saat bir saat arası insan yürüyor. Buradan yukarı daha daha tırmanacağız. <laughs> Buradan sonrasında dağa tırmanış başlıyor işte. Şuradan yukarı kıvrıla kıvrıla gidiyor şelaleye. Burada bir kere terliğini kaybeden gidiyor dostlar. Böyle bir şey de var. O yüzden terliklere dikkat. Geçiyoruz karşıya. Evet, evet işte bu. Wow. <laughs> Burada bir ayrım var. Buradan giderseniz şelalenin altına gidiyor. Buradan giderseniz yukarıdan. Yukarı doğru çıkacağız şimdi. Normalde işte böyle böğürtlen sırası oluyordu ama sanırım henüz çıkmadı böğürtlenler. Ağacımızı bulduk. Görev tamam ama daha olmamışlar. Azıcık bile kızaran bulsam yerime. Ya gözü burayı kesmedi, şu an düzlemdeyiz ama ya da buranın farkında değiller. Herkes alt kısma gitti. Ve belki de yüzmek istemişlerdir. Buradan aşağısı görünmese de belki su sesini duyarsınız. Su aşağıda kaldı. Biz tepeye doğru bu yoldan gidiyoruz. Çok güzel bir yol. Yani tam doğa harikası. Dediğim gibi böğürtlenlerin, fındık ağaçlarının içinde. Çok güzel bir patika. Durun şuradan aşağı çekmeye çalışacağım. Bakın. Bayağı yukarıdayız. Parmağım da kamerayı yaladı. Geldik. Bakınız. Şelale akmıyor <laughs> galiba. Normalde şu taş yer var ya, Troya'nın duvarı gibi duran yer. Şelale onu geçiyor, yağmur yağdığı zaman buradan aşağı gürül gürül akıyor. Ama bu tarz günlerde kısa kaldığı için su sadece şuradan geçiyor. Normalde akıyor ama şu an yine en azından suya denk geldik. Eskiden şurada su bile olmuyordu, kumdu hep. Bundan göstereyim. Dediğim gibi normalde şuradan akıyor ama şu an su az olduğu için geliyor buradan gümbür gümbür, aynı su kaydırağı gibi. Bakın görüyor musunuz? Şuradan şöyle buradan geçiyor, gümbür gümbür aşağıya gidiyor. Aşağıda da insanlar kesin suya giriyordur. O buradan gözükmüyor, göstereceğim. Ama yani resmen su kaydırağı gibi, çok güzel. Apollo'nun Troya'sı. Gözlemeci de var şu ileride. Orayı arkamızda bıraktık. Eskiden bu taraftan kimse geçmiyordu ileri doğru. Geri dönüş yolu değil burası. Traktörler falan gelip gidiyordu sadece. Şimdi baktık gelip giden birkaç insan var. Artık buraya konulmuş insanlar. Sandalyelerini falan getiriyor. Bakın ateş yakmışlar. Mangal mı yapıyorlar, ne yapıyorlar? Biz de dedik şuraya bir bakalım, bu tarafında ne var? Bu tarafına hiç geçmemiştim. Arkadaşlar adım sayısına baktım. Aşağı yukarı üç bin adıma, yürüme mesafelerinize göre, yani adım boyutlarınıza göre değişir ama aşağı yukarı ortalama üç bin adıma şelaleye çıkıyorsunuz. Durduk, biraz fotoğraf falan çektik. Yerde sopa buldum. Işın kılıcı gibi hayal edin bunu.
Neyse. Burada işte salıncak falan var. <laughs> İnsanlar suyun içindeki masaya oturmuş aynı Fethiye gibi. Gözlemeci var. Şimdi aşağı ineceğiz tekrar. Biri drone'la çekim yapıyor. Drone uçuyor orada. Az önce tepemden geçti. Çok güzel. Köpek drone'u yakalamaya çalışıyor. Çok iyi olay. <laughs> Ay görüyor musunuz? Bakın şurada. Bırak. Şuraya kurulacağız ve çayımızı falan içeceğiz. Pişti oynayacağız. Şöyle malzemelerimiz. Kuruluyoruz buraya. Hadi bakalım. Dedim ki kapanış için beni çek. Şu arkada duman, mangal mı yapıyorlar ne? Duman çıkıyor diye bir saat laf yaptı. Fotoğraf çekemiyorum demiyor kadın. Ee, çekmedi. O yüzden şimdi ben kendim böyle çekeceğim. Sizi Maden Deresi'ne getirdim. Böyle birlikte bir trekking yapmış olduk. Size buraları gösterdim. Çok sevdiğim bir yer. Yakın zamanda tekrar işte balıkçıyı aktif edemeseler de çay masaları falan tekrar çıkarmayı düşünüyorlarmış. Olsun, yine gözleme falan var yukarıda yani. İsterseniz oturup bir şeyler de yiyip içebiliyorsunuz. İnsanlar mangal yapıyor. En güzel yanı temizliyorlar. Hani gerçekten pis değil, o güzel. Buraya gelebiliyorsanız bence mutlaka gelin. Bu arada en iyi roman yazarı kategorisinde oylama devam ediyor. En iyi çıkış yapan roman yazarı. E kategorisindeyim. Aşağı linkini bırakacağım. Ee, kitap videomu da izleyebilirsiniz. Bana oy verirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Ezgi Derya Yıldırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.